Tansel'cim, adamı şimdi yakaladık biz burada araçla.
Evet abi.
Ne yapalım?
<laughs> Hello.
İnfaz yapalım mı? Bizi anlamıyormuş.
Öldür abi öldür.
Taklici takliye geleceksin. <laughs>
Ay ay abi. Herif please please diyordu. Dur bakayım ne var lootunda.
Abi yemişim plizini. Oyun Portal'dan ve Oyun Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. H1Z1 oynuyoruz ve yanımda Tansel var. Tansel'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi. Merhabalar.
Merhaba Tansel. Seninle birlikte çok deli olaylara gireceğiz abi.
Evet abi inşallah. Karşıdan zombi geliyor yalnız. Evet. Depara kalktı.
Aynen abi. Hop ne iş lan, bir dakika dur.
Kaçalım abi.
Taklici. Evet, biz şu an sniper harcamasak hiç de fena olmaz.
Evet abi kesinlikle.
Yalnız bizim tabanca mermisine ihtiyacımız var. Pistol.
Evet. Onun mermisine biraz ihtiyaç var.
Evet arkadaşlar, en son bölümde burada kalmıştık ve buradan devam edeceğiz. Şehir merkezine doğru ilerliyoruz. Hop ne iş lan?
Aman abi aman. Küt küt iniliyor.
Abi bir dakika dur dur dur. Şöyle bir olaya gireyim. Yalnız aynen abi dur bir dakika.
Q ile ittir abi.
Hop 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 hop. Abi gözünü seveyim. Çeksene kasaturayı. Oğlum çekerim emaneti, severim adaleti. Hadi bakalım yapıştır.
Yık abi yık. Abi iki tane oldular. Kaç sen kaç. Boş ver Selim abi.
Abi kaçacağım, %14 enerjim kaldı. Ya bu oyunun bug'ından artık gına geldi Tansel.
Değil mi? <laughs>
Şeyi alıyorum, silah çekiyor ya. Evet şunları bir toparlayalım. Ben kaçacağım, evin içine doğru kaçacağım abi. Aynı zamanda buraları da güzel bir şekilde lootlamak istiyorum.
Ben de arkandayım abi.
Kaç kardeşim. Evet yapıştır.
Kilitledin mi abi kapıyı? Heh güzel.
Aynen abi. Şimdi şöyle bir alalım bakalım.
Ben de buradan. Oo bir dakika.
Oo lan ne iş?
Camdan girmeye çalıştım da olmadı abi.
Abi yiyeceğimiz var mı ya?
Dur bakayım şuradan girip.
Şöyle bir bakayım.
Selim abi zombi getirdim.
Hop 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 hop. Abi öldüreceğim beni, dur.
Öldür abi öldür. Heh öldü tamam. Bir şey buldun mu abi?
Yapıştır yapıştır, kalkacak o, kalkacak. Abi fırsat bulamadım ki, gözünü seveyim. Yiyecek var.
Ben şu odaları gezeyim abi. Bir boş şişe buldum.
Tansel bandajın var mı abi? Şöyle bir booster içeyim ben ya.
Bandajım bakıyorum abi. Dur ben sana bandaj yapayım hemen.
Gerçi yiyecek durumumuz güzel de abi. Şimdi şöyle bir bakalım. Şurayı bir açacağım.
Bir bandaj da ben basayım bu arada.
Evet şimdi hemen bir bakalım abi. Bandajımız var mı? Aynen şöyle bir craft edelim ya.
Ben yaptım istiyorsan atayım abi sana.
Tamam ben de iki tane yaptım ama sen yine de bir tane atarsan hiç fena olmaz Tansel.
Ben de buradan bulduğum bu pantolonları falan parçaladım. Onları kumaş parçası haline getiriyorum. Ardından da o kumaşlarla bandaj yapıyorum. Selim abi yere atıyorum.
Abi zor bela attık kendimizi buraya ya.
Aynen. Yiyeceklerdi vallahi bizi. 3 tane attım abi.
Tamam.
Hatta 4 tane atayım kardeş payı olsun.
Tamam kardeşim. Şöyle bir Ottoman'ı bir arayalım abi.
Haydi gidelim. Onlara ben baktım abi oraya. Bu arada ben yanlışlıkla tişört.
Bir tane bıçak var ama bilmiyorum senin var mı?
Gerek yok abi ya. Antibiyotik buldum, hemen atıyorum abi bir tane.
Tamam, ben hemen şöyle bir olaya gireceğim.
Oo, tabanca mermisi mi bu?
Abi kendimizi yenilememiz lazım.
Evet, tabanca mermisi buldum.
Bu arada arkadaşlar biz bir savaşa girdik. <laughs> Bir önceki bölümden kalma.
Evet. <laughs>
Yani videoyu sonlandırdıktan sonra ufak bir savaş oldu. Gerçi tahmin edemeyeceğimiz bir şeydi değil mi?
Evet abi.
Tansel'cim.
<laughs>
Bizim araç havaya uçtu abi.
Maalesef.
Yalnız yine lootlarımız hiç fena değil. Aynı şekilde devam edeceğiz.
Evet. Loot'ta zaten arttırdılar abi. Söylemiştik önceki programda.
Hı hı.
Şimdi istiyorsan şu arkadan çıkalım diyeceğim de her taraf zombi sarılı abi. Ne yapalım?
Abi çıkıp kaçacağız artık. Başka çaremiz yok ya.
Tamam, çıkıp topuklayacağız.
Aynen.
Yardır abi.
Hop kaç abi. Evet, çekil lan taklacı.
Hiç muhatap olma. Hiç muhatap olma.
Bu arada ben tekrar kanıyorum ya.
Bir de buraya girelim abi.
Aynen, kapıyı kapat Tansel.
Kapattım. Tamamdır.
Şöyle bir bandaj kullanalım tekrar.
Bir de buraya bakalım.
Bu arada bu bandajların süresi geçmeden ikinciyi kullanmamak gerekiyor değil mi Tansel?
Evet abi, üst üste kullanmayacaksın. Bu arada sana bir yiyecek atıyorum abi. Yere.
Tamam. Gönder bakalım.
Kahve var.
Sen silah tutuyorsun da yalnız abi sende şey var mı? Mermi var mı?
Var var.
Var değil mi? Sıkıntı yok.
9 tane mermi var.
Evet, 600'lük çanta var.
Çok değil ama idare edecek.
Tamam.
Şurada bir şey var. Neymiş bu? Tişörtmüş. Geç. Çanta var. Onu da geç. Şöyle şuraya bir bakayım.
Hop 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 hop.
Şu pantolonları falan böyle parçalayıp bandaj yapıyoruz.
Tamam abi. Şu zombilerle falan uğraşmayalım ya. Dur ulan, kapat kapıyı. Hop. Ne iş? <laughs> Dur, yapıştır.
Ne yaptın abi?
Yapıştır. Abi zombiyi alacağım aynen.
Zombi mi geldi abi?
Kesiyorum çok pis.
Hemen geliyorum.
Ver gazı.
Evet geldim.
Evet işte bu. Tansel'cim şimdi biz ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım abi?
Biz buradan çıkalım, şehre doğru gidelim abi.
Tamamdır. Hemen arkandayım Selim abi.
Hop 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 çekil.
Hiç takılma, hiç takılma, hiç takılma.
Aynen aynen yapıştır.
Devam.
Evet arkadaşlar, büyük şehre doğru ilerliyoruz. Bakalım oradan güzel bir loot elde etmeyi planlıyoruz. Aynı zamanda bizde sniper var.
Evet.
Biraz da pusu yapacağız değil mi Tansel?
<laughs> Aynen öyle. Biraz da pusu yapacağız. Bir de bakalım Büyükşehir'in taşı toprağı altın mı?
Aynen.
<laughs> Yoksa bizi yiyip bitirecekler mi hemen?
<laughs> Abi polis merkezi var orada. Ya muhtemelen silah milah bayağı bir olaya gireceğiz Tansel.
İnşallah abi, inşallah. Bu arada şu böğürtlenleri de toplayayım. Toplayabiliyorsam. Yok, toplamadı. Neyse devam.
Aynen abi, devam.
Bazen toplamıyor abi. Sen de biliyorsun.
Ya gözünü seveyim, ne ara bu zombi bana vurdu da kanamaya geçtik ya. Evet şöyle bir <laughs> devam edelim.
Şuradan mı devam ediyoruz abi?
Vallahi Tansel hiç bilmiyorum. Şöyle yüksek bir yere çıkıp bakacağım.
Tamamdır, arkandayım abi, geliyorum. Arkanda da zombi var.
Aynen, zaten zombiler.
Karşıda da bir tane var.
Bizim acil silah mermisi bulmamız lazım. Pistol.
Aynen öyle.
Evet, karşıda bir tane ev var Tansel.
Sniper mermisi falan var ama.
O, aynen oraya doğru bir gidelim bakalım.
Gidelim bakalım abi oraya doğru da. Zombi bıraktım peşimizi, yok. Bırakmamış. Devam.
Evet, bu arada şu boosterlar canımız azaldığı zaman arkadaşlar tekrar %45'e falan çıkartıyordu galiba, değil mi Tansel?
Evet abi, can ya öyle anladık daha doğrusu. Yani biz de çok kullanmadık da bu haplar maplar o işe yarıyor herhalde.
Aynen.
Canımız azalınca çünkü o yukarıda onun simgesi beliriyor.
Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Ben sağdakine gireceğim abi, sen de soldakine gir istersen.
Tamam abi, arkanda zombi var bu arada, haberin olsun.
Tamam, sesleri <laughs> geliyor zaten.
Geliyor mu?
Aynen. Bu arada bizde pusula var arkadaşlar. Sağ üstte görüyorsunuz. Koordinat belirtiyor. Yani hangi tarafa doğru gittiğimizi görebiliyoruz.
<laughs> Abi şurada bir kuyu var. İstiyorsan bir su doldurup
Abi kuyumuyu hop lan oğlum. Hop yapıştır yapıştır yapıştır. İşte bu.
ben bir eve girdim. Oh, burada bir sürü şey var.
Abi gözünü seveyim, bende şey var. Kaç vuruşta öleceksin ya?
Ölmüyor mu abi?
Aynen ölmedi ya.
Ben konserveleri stokladım abi. Uzun bir süre aç kalmayacağız.
Tamam, çok güzel.
De bizim suya ihtiyacımız var. Şu kuyudan suyu çekip onu dezenfekte etmemiz lazım.
Evet, bizde şey varmış ya zaten. Ben şurayı bir lootluyorum. Yalnız Tansel, bana acil bandaj lazım abi.
Buyur abi. Tamam abi, az sonra getireyim.
Az sonra değil, 11'deyim abi ben.
Şuradan.
Ölürüm yani yoksa.
Dur o zaman abi, kıpırdama. Ben şuradan bir şey parçaları bulayım. Kumaş bir şeyler bulayım. Onları parçalayıp.
Hatta ben de bakayım. Aa, buldum, tamam ben de buldum.
Buldun mu abi?
Aynen.
Şuradan ben de pantolon buldum bir tane, onu parçalayayım hemen. Gerçi bende bandaj varmış ya hazır. Dur abi, getiriyorum.
Tamam, ben de yapayım ya birkaç tane.
Sen de yap.
Evet arkadaşlar, H1Z1'de hayatta kalmak <laughs> böyle bir şey işte.
Evet, çok kolay değil.
Bayağı bir, aynen bayağı bir uğraştırıyor ya.
Şapka buldum, onu da parçalıyorum.
Tamam abi, ben de şunları bir craftlayayım hemen. Hop. Yapıştır.
Burada bir bıçak var.
Evet, 3 tane bandajım var. Ben hemen bunları kullanacağım.
Arka arkaya kullanma abi.
Tamam.
Bittikten sonra kullan. Bıçak var, bıçağa ihtiyacımız yok.
Evet şöyle bir çıkalım bakalım.
Şimdi abi şuradan biraz su işi yapsak iyi olacak. Drink dirty water. Evet, gördüğünüz gibi canımız biraz azalıyor ama su ihtiyacımızı karşılıyoruz.
Bende aslında kömür var. Eğer bir şey yaparsak güzel olur ya.
Valla ben şöyle bir taktik buldum abi. Yani buldum demeyeyim de. Buradan kirli su içip canımı arttıracağım.
Aynen.
Azalan sağlığımı da bu bandajla mandajla halledeceğim. Hiç uğraşmayacağım yani. En pratik haliyle. Canım biraz azaldı. Şimdi onun içine bandaj basıyorum.
Tamam abi. Neredesin sen?
Su olayı bitti. Benim olduğum eve gel abi. Bak karşıdaki evdeyim.
Hop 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 hop. Bir dakika kaçıyorum. Tamam devam et abi.
Neredesin abi?
Devam et. Orayı lootladıysan devam et.
Su içeceğim abi sen.
Şu an için ihtiyacım yok ya.
Tamam. İhtiyaç yoksa devam edelim.
Kalsın. Aynen kalsın abi. Oo Tansel.
Burada bir şeyler var.
Güzel bir yere geldik abi. Buradan bir araç bulabilir miyiz? Ne diyorsun?
Vallahi inşallah abi.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Genelde bu tarz yerlerde araç olabiliyor.
Bir anda etrafa bak abi. İnsan insan görürsek dikkatli olalım.
Aynen.
Çünkü artık herkeste silah var. Pat pat sıkıyorlar. Ha, sen sniper'ı çek, öyle caydırıcı olsun.
Aynen abi. Tansel beni takip et abi. Şöyle öncelikli olarak bir araç bakalım.
Tamamdır. Burası bildiğin şehir gibi bir yer herhalde abi.
Eğer aynen ufak bir kasaba.
Ufak bir kasaba. Aynen öyle.
Biz aslında büyük şehire gideceğiz ama yolumuzun üzerinde burası arkadaşlar. Genelde bu tarz yerlerde araçlar çok fazlasıyla bulunuyor.
Evet.
Eğer bir araç falan denk getirirsek olaya gireceğiz abi. Tansel'cim şöyle bir ilerleyelim.
Tamamdır. Garajlar falan var abi de boş.
Aynen.
Şurada yok.
Abi. O zaman ben sol tarafı alayım, sen sağ tarafı al Tansel. Araç bulursan haber et abi. <laughs> Oğlum peşime zombi takıldı ya.
Tamamdır. Yine mi? Aynen. İki tane zombi var abi peşinde.
Aynen ya.
Araç bakıyorum.
Sniper mermisini de bunlara harcamak istemiyorum işin açıkçası.
Yok yok abi, gözünü seveyim. Onlar zor bulunuyor.
Çünkü arkadaşlar biz bunu pusu için kullanacağız. O açıdan
Evet.
uzaktan şehirdekileri sıkacağız abi. Yani planımız o şekilde.
Yiyeceğiz herifleri. Eğer yapabilirsek tabii ki.
Aynen.
Ben şuradan hemen bir karnımı doyurayım. Araç maraç yok abi. Bunlar hepsi burada.
Burada mı?
Hepsi burada bunların.
Genelde evlerin önünde oluyor ama bir bakacağım ben tekrar.
Ben de şöyle bakıyorum tekrardan.
Şöyle bir geziniyorum.
Arka bahçelere indim, gene yok.
Evet abi. Bu arada lootları biraz azaltmışlar Tansel. Yeni gelen aynen azıcık kısmışlar.
Azıcık azıcık kıstılar abi. Ama zaten öbür hali çok mantıksız ya.
Ya öbür halinde zaten hayatta kalamıyordun ki.
Yani evet. Sonraki halde çok fazla arttırmışlardı.
Aynen.
Biraz daha dengeli.
Evet şöyle bir ilerleyelim bakalım.
Selim abi burada bir alt yok.
Evlerin önünde oluyor genelde.
Biz buluşalım seninle tekrardan. Yan yana gelelim.
Bir saniye abi. Sen neredesin ki şu an?
Ayrıldığımız yerin oradayım abi.
Evleri lootlayalım o zaman buraya gelmişken ya.
Tamamdır.
Evleri toplamadan çıkmayalım abi.
Sen neredesin abi yalnız?
Hop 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 hop. Abi suratına kapı kapatıyorum yine geliyor ya.
Ben bir eve girdim bakayım ne var ne yok.
Abi sıkacağım artık, sinirimi bozmaya başladı bu benim bak. Bak oğlum zaten burada hayatta kalmaya çalışıyorum. Psikolojimi bozma benim. Psikolojimi bozma, taklaya getiririm seni. <laughs> Yiyeceğim oğlum seni, yiyeceğim.
<laughs> Sıkarım ben. Mermiyi harcarım diyorsun abi.
Aynen ya, artık sinirim bozuldu ya. Salyalarını akıta akıta sabahtan beri peşimde ya.
Lan zombi git.
Evet Tansel'cim şimdi şöyle bir bakalım abi.
Evet zombi
%14 benim can yine. Çok güzel.
bug'a girdi ve yerdeyken de vuruyor gördüğünüz gibi.
Evet şu booster'ı ben bir kullanayım. Bunun yanı sıra tabii ki bandajımızı da hemen kullanalım arkadaşlar.
Öleceğim mi?
Evet şimdi.
Bug dolu abi oyun. <laughs>
Ciddi mi? <laughs>
Yani zombi ölüyor gibi yapıyor. Yerde böyle bekliyor ama sana vuruyor falan.
O zaten ayrı bir olay ya. Yani yerde yatarken yapıştırıyor.
Aynen aynen. Normalde herhalde ölmesi falan gerekiyor ama.
Aslında ben şu crowbar'ı alsam mı ya? Şunu bir atalım abi.
Yemek buldum abi lazımsa.
Yok, yemeğimiz var ya.
Gerçi sende de vardır muhtemelen gezdiğin yerlerde. Şuralara baktık mı dayı? Nasıl garaj ya bomboş.
Evet şu kabinleri bir arayalım bakalım.
Üst kata bir çıkayım ben de.
Evet abi ilerliyoruz, hadi bakalım.
Selim abi serverlar da fazla dolu değil artık.
Yani eskisi kadar değil. Şu an bizim girdiğimiz server Medium'daydı.
Evet, oyun ilk günleri. Aynen.
Girerken o şekilde demişti. Evet bu arada ben şöyle sniper'la bir ateş edeyim ya, arkadaşlar da görsünler.
İlk başlarda bu serverlar da çok doluydu.
Daha doğrusu Z'ye basarsanız arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi kafadan indirirsin abi.
Ses geldi abi herhalde senin.
Aynen aynen, ben sniper'la sıktım, yankı yaptı abi.
Şimdi
Burada bir nane yok.
ben bir bandaj daha basayım. Seni gördüm abi. Mavi bir eve mi girdin?
Abi yok. Eve girmedim de yanındayım. Sen neredesin?
Herhalde sensindir. Ben senin olduğun evin karşısındayım. O bahçesine daldığın evin diyeyim daha doğrusu. Dur geleceğim abi yanına doğru.
Gel abi.
İnşallah sensindir yani böyle.
Oo ulan kaç.
Evet sensin.
Abi kaçıyorum.
Gördüm abi.
Abi yine yedik. Peşimize yine takıldı.
Kaç abi kaç.
Ben kaçıyorum. O zaman yola çıkalım Tansel.
Arkandayım arkandayım.
Tamam gel abi. Yola çıkalım. Şehre doğru ilerleyelim. Bu arada burada bir tane harita olması lazım ya. Yakınlarda.
Harita bakalım abi.
Aynen aynen gördüm abi.
Gördün mü? Koş.
Aynen harita var.
Koşturalım abi oraya doğru.
Şu haritaya son kez bir bakalım. Olmazsa abi oradan yardırırız. Yapacak başka bir şey yok. Evet Tansel'cim. Yukarı doğru ilerleyeceğiz.
Neredeymişiz abi?
Biz şu an Lone Pine'dayız.
Dimdirek devam.
Oğlum bak sıkarım, gelme. Harcattıracaksınız bana. Harcamayacağım abi. <laughs> Gel.
<laughs>
Kaçalım. Evet Tansel, biz böyle askeri bereler falan bayağı şekil yaptık.
Evet ikimiz de böyle yakın şekilde <laughs> giyinmişiz abi. Gidiyoruz bakalım. Çantalar da aynı.
Evet ileride de bir şey var abi. Neresi orası? Kafeterya falan galiba.
Evet gidip bakalım bir. Neymiş? Aynen benzinlik falan varmış abi.
Aynen aynen benzinlik var ya.
Otel motel. Zombiye bak hala geliyor ya.
Bir bakalım abi neler var.
Gözünü seveyim ya.
Hem de bir de koşa koşa geliyor yani.
Vallahi çılgın Sedat ya.
<laughs> Zombi olmak varmış anasını satayım.
Koş abi koş.
Baksana yorulmuyorlar bile.
Vallahi billahi ya. Kafa 1 milyon geziyorsun tüm gün.
Aynen.
<laughs> Enerji de tükenmiyor.
<laughs> Aynen.
Dert yok, tasa yok.
Full time 1 milyon abi. Şöyle içeri doğru bir girelim bakalım. Gel gel abi. Kapısı da kapan.
Kapı <laughs> kapanmıyor, kaç.
Yok yok. O evet. Pistol mermisi buldum. Al abi onu, şunun işini bitir ya.
Al abi al. Dur abi.
Benim peşimden mi geliyor abi?
Tamam, sıktım ona.
Göm <laughs> abi. Yeter be. Yeter ulan yeter be.
Ona da bir headshot. Güzel hallettik abi.
Yeter be. Kafamızı şişirdiniz böyle salya sümük.
Vallahi billahi ya. Cins cins sesler zaten.
<laughs>
Burada bir şey daha var sanki. Ne var? Yok, bir şey yokmuş.
Evet ben şunu bir şey yapayım abi. Bir bakayım.
Oo, burada bir sürü mermi var abi, gel.
Ne mermisi var abi?
Ben tabanca mermisi aldım. 20 küsür mermim oldu. Gayet güzel.
Aslında bana da birkaç tane atsan hiç fena olmaz.
Çöpe bakalım. Tamam abi gel.
Sniper'la gezmekten böyle gına geldi abi. Yalnız sniper'la gezmekten diyoruz da öyle sniper oyunda kolay bulunan bir şey değil ha.
Burada bir şey yok. Değil mi? Aynen.
<laughs> Aynen.
Sniper'ı bulsan mermisini bulamıyorsun. Mermiyi bulsan sniper bulamıyorsun. Selim abi biraz atıyorum.
Bizde her ikisi de var. Aynen at abi.
Tabanca mermisi. Hatta şu kolayı var.
Loot dediniz. Loot'un kralını yaptık değil mi Tansel?
Aynen öyle.
<laughs> Evet şimdi şu kaçlıkmış ya bir bakayım.
<laughs> Dur abi.
600'lük. Tamam abi ben alayım onları.
Selim abi tek tek atıyorum. Öbür şekilde beceremedim. Aslında öbür şekilde de atabiliyordum ama herhalde bir baka maka girdi bilmiyorum da.
Tamam.
Sayıyı yazamadım oraya.
Tamam abi sıkıntı yok. Tamam.
Şunu da al abi.
Tamamdır. Evet Tansel ne yapalım? Burada istersen bir dinlenme molası <laughs> verelim.
Evet, burada bir dinlenme molası verelim abi. Sonraki programda da şöyle şehre doğru
İlerleyeceğiz arkadaşlar. Hatta biraz daha yaklaşırız şehre.
biraz daha yol alacağız.
O şekilde bir sonraki bölümde oradan başlarız artık bir şekilde.
Evet, silahımız milahımız zaten hazır. Gidip action yapması kaldı.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.